Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişinin seninle niyeti ciddi mi? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir veya diğer güzel pozitif dileklerinizi bırakabilirsiniz.
Aklınızdaki kişinin size karşı sevgi dolu, şefkatli bir gelişi söz konusu. Size e, duygusal bir e, yaklaşımda, e, bir eylemde bulunmak istiyor. E, ve ilişkinizi e, geleceğe yönelik e, sağlam bir şekilde ilerletme isteği var aklınızdaki kişide. E, uzun vadede ilişkiniz e, ciddi bir konuma gelecek olarak görünüyor. Yani aklınızdaki kişi e, sizinle ilişkiyi bir adım öteye götürme e, ve daha ciddi bir e, birliktelik yolunda ilerleme kararı var aklınızdaki kişinin. E, örnek veriyorum, nişan olabilir, evlilik olabilir gibi kendinize göre alıp kabul edebilirsiniz. Yani ilişki daha ciddi bir aşamaya e, geçecek ilerleyen dönemlerde. Yani aklınızdaki kişi sizinle ilgili niyeti ciddi. Ciddi adımlar atma, ciddi eylemlerde bulunma peşinde aklınızdaki kişi. Ve kadersel olarak da bu ilişki destekleniyor. Kadersel bir birleşme söz konusu. Kadersel olarak tanışma olmuş, kadersel olarak bir araya gelmişsiniz. Bu nedenle bu konuda da şans sizden yana olacak ve ilişkiniz daha parlak bir döneme girip daha da sağlamlaşarak ilerleyecek, boyut atlayacak olarak görünüyor. Aklınızdaki kişi size karşı oldukça tutkulu, sağlam, sadık, dürüst duygular ve hisler içerisinde. Yani e, durum oldukça pozitif görünüyor. Aklınızdaki kişi sizinle oldukça ciddi düşünüyor.